Odaları kıra kıra giriyorduk. Başka insanlar da vardı. Az olan yerlerde görüyorduk. Camlar da kırılmadı. Camı kırılmamış odayı buldum. Ancak cama çıkardım. O Elif'le Ebru böyleydi. Elif dayanamadı. O gidince baktım olacak gibi. Bu sefer Ebru'yu çıkardım. O da gitti. Suya sokmuştum kendimi tamamen. Ona sarıldı. Girdik, yan odaya gittik. Bu sefer yanında bir çocuk ağlıyordu. Onu aldım. Cama çıktık. Sağ tarafta ben vardım. Sağ kolumda kız vardı. Solda da Alican. Kız ölünce kızı içeri attım. Alican'ı kucağıma aldım, alt kata attım. Alt katta ondülüm vardı. Kucağıma alıp atladım. Alican üstümden dolayı kırdı o benim göğsümdeki ne kırıldıysa. Ve Alican ondülünden kaydı gitti.
Ondan sonra daha da çok aşağı düştün o zaman.
Yok abi, yere çakıldım.
İlk önce bir kat aşağı düştün, sonra ondan sonra altı kat aşağı düştünüz.
Ha.